Merhabalar, bugün Otopostpaylaş tweet botunu inceleyeceğiz. Programa ilk girdiğinizde bizi bu ekran karşılıyor. Buradan yapmış olduğumuz tüm istatistikleri görebiliyoruz zaman zaman. Programa hemen giriş yapalım. Tüm özelliklerini inceleyelim. Takip işlemlerinden başlayalım direkt. Buradan kullanıcı sorgulaması yapabilirsiniz. Tüm bilgilerini görebilirsiniz kullanıcının. Liste takip işlemleri, buraya belirttiğiniz kullanıcı adlarına işlem yapabilirsiniz. Takip ettikleri, takip edilecek kullanıcılar şeklinde işlem yapabilirsiniz. Burada ayarlar mevcut. Onaylı, onaysız, kadın, erkek ayrımı yaparak kullanıcıları takip edebilirsiniz. Tweet sayısı, takip sayısı, takip ettiği vesaire gibi. Ve spam ayarlarımız da mevcut. Belli aralıklarla bunu değiştirirsiniz. Zaman zaman takip etme işlemini bu ayarlarda yapabilirsiniz. Kullanıcıları takip edenleri takip et. Buraya belirttiğiniz kullanıcı adları belirtiyorsunuz. O kullanıcıyı takip edenleri siz de takip edebilirsiniz. Yine ayarlarımız burada mevcut. Bu ayarlarla istediğiniz şekilde kullanıcıları takip etme işlemi yapabilirsiniz. Kullanıcının takip ettiklerini de takip edebilirsiniz. Örneğin buraya bir kullanıcı adı belirttiniz. O kullanıcı kimleri takip ediyorsa siz de aynı şekilde onu yine takip edebilirsiniz. Takip ettiklerini takipten çıkartma. Evet, sizin takip ettiğiniz kullanıcıları buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buraya yine liste yükleyebiliyorsunuz. Liste işlemlerini de şimdi anlatacağım. Ayarlarımız yine mevcut. Buraya beyaz liste de ekleyebilirsiniz. Beyaz listede hiçbir zaman işlem yapılmayacak kullanıcılar listesi oluyor. Havuz sistemimiz vardır. Yapmış olduğunuz tüm işlemler bu havuzda birikir. Onu da yine buradan görebilirsiniz. Bekleyen takip istekleriniz varsa bunları geri çekebilirsiniz. Eski isteklerden yeni isteklere doğru da başlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Beyaz liste ve kara liste işlemleri burada yine mevcut. Linkli tweet'i beğenenleri takip edebilirsiniz. Buraya belirtmiş olduğunuz linkteki tüm kullanıcıları yine takip edebilirsiniz. Ayarlarımız mevcut. Takip edilecek sayısında yine girebiliyorsunuz. Spam ayarlarımız mevcut. Linkli Twitter retweetleyenleri yine buradan takip edebilirsiniz. Kullanıcıların tweetlerini beğenenleri de yine buradan takip edebilirsiniz. Buraya belirttiğiniz kullanıcı adlarıyla o kullanıcıların tweetlerini beğenenleri, yani güncel olarak kullanıcı tweet paylaştığında onun tweetlerini beğenen kullanıcıları yine buradan takip edebiliyorsunuz. Liste bittiğinde tekrar tarama şeklinde burada mevcut. Kullanıcının tweetlerini retweetleyenleri yine buradan takip etme işlemi yapabilirsiniz. Burada belirttiğiniz linklerde geçen kullanıcıları yine takip etme işlemi yapabilirsiniz. Burada ek olarak ayarlarımız fazladır. Şimdi burada seçenekleri mesela işaretliyoruz. Bu otomatik olarak kaydoluyor ama buradan işlem ayarlarından sıfırla dediğimizde tekrar tüm işlemlerimiz orijinal haline dönüyor. Toplu işlem araçları ana sayfa işlemlerini hemen kontrol edelim. Ana sayfamızda sürekli denetler. Ana sayfamızdaki gönderilere sürekli işlem yapabiliriz. Buradan yanıt verebiliriz. Güncel bir tweet olduğunda tweetlere kullanıcı ekleyebiliriz. Burada ana sayfamızın denetlenme süresini 300 saniyede bir sürekli ana sayfamızı kontrol eder. Yeni gönderiler varsa işte buradan hepsini işlem yapabiliyoruz. Buradaki ayarlar eşliğinde gördüğünüz gibi işlemleri yapabiliyoruz.
Trend topic, yani trend olmuş gönderilere de sürekli işlemler yine yapabiliriz. Buradan en sondan en popülerden fotoğraflı videolu olarak ayarlarımız hepsi mevcuttur. TT olmuş tüm gönderilere sürekli işlemler yapmak yine mümkün. Hashtag ve kelime içeren tweet işlemleri de yine buradan yapabilirsiniz. Ayarlarını hemen buradan size gösterelim. Kullanıcının son gönderi işlemleri buraya liste aktardığımızda veya kullanıcı adını elle de yine yazabiliriz. O kullanıcıların son gönderileri olmak üzere şurada liste bittiğinde tekrarla da vardır. Sürekli gönderilerine işlem yapabiliriz. Yeni gönderi yayınladıkça da o kullanıcı yine gönderilerine işlemler yapabiliyoruz buradan. Liste işlemlerimiz yine mevcuttur burada. Kullanıcının tweetlerine gelen yorumlara da yine işlemler yapabilirsiniz. Yani yanıt olarak düşünülebilir. Burada yine tüm ayarlarımız mevcut. Buradan bir tweet'in linkli olarak eklediğinizde buraya tweet linkini eklediğinizde o tweet'e yine işlemler yapmak mümkün. Toplu özel mesaj gönderebilirsiniz. Burada özel mesaj gönderme işlemi diğer işlemlerden farklı olarak kullanıcıya birebir ulaşmanızı sağlar. Bu sebepler kullanıcıya özel mesaj gönderemezsiniz. Otopostpaylaş tweet botu mesaj gönderilemeyen kullanıcıları atlayacaktır. Buradan her mesaj sonuna rastgele karakterler veya başına da ekleyebiliriz. Kaç saniyede bir özel mesajlarımız gönderilsin. Resim seçmek zorunlu değil. Mesajlarda yine resim seçmek isterseniz buradan resim de ekleyebiliyorsunuz. Gelen kutunuzu görebilirsiniz. Bunu mesajı silebilirsiniz.
Kullanıcıların tweetlerini indirebilirsiniz. Yine fotoğraflı, videolu ne şekilde indirmek isterseniz burada istatistiklere göre değiştirip indirme işlemi de yapabilirsiniz. Kaç gönderi indirilsin. Direkt anlık tweetler paylaşabilirsiniz. Tweet zamanlama dosyası oluşturarak ara ara tweetler paylaşabilirsiniz otomatik olarak. Burada açıklamayı da yine kontrol ettiğimizde video ve resimli olarak tweetlerimizi paylaşabiliyoruz. Tweet zamanlama dosyası da yine buradan oluşturulup otomatik olarak paylaşım işlemi yapılabilmekte. Beğenilen tweetlerinizi geri alabilirsiniz buradan ve işlemler yapabilirsiniz. Paylaştığınız tweetleri yine silebilirsiniz buradan. Ne şekilde silmek istiyorsanız ayarları yapıp silebilirsiniz. Liste işlemlerimiz ise buradan kullanıcıyı takip edenleri mesela kaydet diyor. Buraya bir kullanıcı adı belirttiğinizde o kullanıcıyı takip edenleri liste halinde kaydedebilirsiniz. Daha sonra o listeleri burada takip, toplu işlem, özel mesaj, tweet işlemleri gibi noktalarda kullanabilirsiniz. Burada liste işlemlerine baktığımızda birçok işlem mevcut. Bu liste işlemleri dediğimiz gibi kullanıcı adları şeklinde indirir. Bu listeleri istediğiniz her kısımda kullanabilirsiniz. Yine proxy ayarımız mevcuttur. Dileyen proxy de kullanabilir programda. Arkadaşlar, size Otopostpaylaş tweet botunu anlattık. Kullanımıyla ilgili daha detaylı videolar gelecektir. İyi günler.